Bir şey saldırıyor. Aa, iyiyim sağ ol, ben de iyiyim. Nasılsın? Aa, terbiyesiz. Arkadaşlar koyunları orada bıraktım. Burada savaş çıktı. Ee, burada kargalar bir şey saldırıyor. Aa, baykuş mu? Desem değil. Yakaladılar şeyin içinde. Yolun içinde ama. Ne kötü bir şey ya. Orada sıkıştırdılar ağaçlara. Hayvan kendini bir türlü kurtaramıyor. Yere düştü. Çok kötü saldırıyorlar. Öldürebilirler. Evet, normalde onlar akşam çıkıyorlar. Gündüz çıktığı için kartallar saldırıyor. Kartal diyorum, kargalar. O peşine erdiler. Hayvan kendini kurtaramıyor ya. Mahvettiler. Büyük ihtimalle yaraladılar. Kargalar kaçırdım biraz. Buraya mı uçurdu hayvanı? Buraya bir saldırıyor ki. Ya oraya bağladılar demek ki. Evet bakın burada. O öldürüyorlar. Mahvettiler ya. Oo. Hayvan şoka girdi. Artık oraya gidemiyorum. Kuzuların yanına gideceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın buradan daha demin saksanlar kaçtılar. Şu anda gidiyorlar. Gördüğünüz gibi. Havada uçuyorlar. Saksanlar eğer nerede arkadaşlar yoğunlaşırsa bilin ki orada bir yabani hayvan vardır. Yani bazen porsuk olabilir, tilki olabilir, kurt olabilir. Bakın daha demin burada çok vardı ama yavaş yavaş uçup gittiler. Ve ben birini yakaladım. Ha. Bu hayvanı böyle yakından incelemek çok istiyordum arkadaşlar. Birini yakaladım. Şuradan da bakalım. Biraz beni uğraştırdı ama yakaladım sonuçta. Dur. Fazla sıkmayacaksınız arkadaşlar. Kuşu tuttuğunuz zaman kuşu fazla sıkmayın. Sıkarsanız zaten bu hayvanın canı yok. Sıktığınız zaman öldürürsünüz. Şimdi inceleyeceğiz. Bakın tırnakları nasıl elime geçmiş. Çok acıtıyor ama yine de çekiyorum. Nasılsın canım? İyiyim sağ ol, ben de iyiyim. Bakın bunun kardeşleri buradan geçiyorlar böyle. Bu hayvan eğer nerede öterse bilin ki orada yabani hayvan vardır. Bu boş boşuna ötmüyor arkadaşlar. Kedi, porsuk, sansar, tilki, kurt, ayı, domuz. Yani şu ana kadar, şu yaşıma kadar ilk kez böyle bir hayvan yakaladım. Ee, inceliyorum. Güzel bir hayvan. Tam bir yer bildirici. Her şeyin yerini bildiriyor. Konuşsana. Daha demin ötüyordun. Bak şimdi elimi vereceğim. Çok acıtıyor da bırakmıyor. Bırak oğlum. Şşt. Bırak. Bırak. Lan bırak. Ha, arkadaşlar tırnaklarını geçirdi ya. Şşt. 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 Bırak. Bırakmıyor arkadaşlar. Çekiyorum şimdi bacağı kırılacak ya. Bırak. Şşt. Bırak. Bunu bıraksana. Of. Bayağı ya. Elimi deldi resmen. Bayağı da. Bakın gördüğünüz gibi burada da böyle aynısını yapıyor. Ha, şu. Tırnakları resmen elime geçmiş. Bakın. Nasılsın? Fazla konuşturmak istemiyorum seni. Ee, korkma. Bakın kuyruk tüyleri de böyle uzun. Şimdi özgürlüğüne seni bırakacağım. Siz arkadaşlarına katıl. Bir daha da böyle yanlış işlerin peşine koşmayın, tamam mı? Bana bak bana. Çok güzel bir hayvan. Tam bir yer bildirici. Doğanın alarm vericisi bu arkadaşlar. Her şeyin yerini bildiriyor. Şimdi yere bırakalım. Üstünden emin olalım ki. Şşt. Elim bırakmıyor. Bırak elimi. Elim bırak. Elim bırak oğlum. Oğlum bıraksana elimi. Hadi bir, iki, üç. Salıyorum seni. Şşt, hemen uçup gitmek yok. Bakın. Ayağımı bir daha sıktı. Şey ayağımı diyorum, elimi. Tırnağını geçirdi şu anda. Bir bıraksa. Evet, birincisini bıraktı. Şunu da bırakırsa bırakacağım arkadaşlar. Uçarken elime zarar verebilir. Hoppala tamam. Şimdi bırakabilirim. Şşt. Nasılsın? Oh! Ne oluyor? Hayırdır? Bak bak nasıl ısırıyor bak. Bak bak. Bak. Terbiyesiz tavuk. Oh! Şşt.
Lan! Ne oldu sana? Ben de bir artistlik sezdim sanki. Aa, arkadaşlar bayağı da şşt, şşt. Bayağı da insanın elini acıtıyor kerata. Şşş. Aa, lan. Lan bırak. Tamam ben en iyisi bunu bırakayım. Şu şuraya doğru bırakayım da. Güle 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 güle. Nasıl bir saksansın sen ya? Elimizi nereye getirdi bakın. Hadi git buradan, terk et burayı. Şimdi bana alışırsa <laughs> peşimi bırakmaz. Bu böyle öttüğü zaman koyunlar otlamıyor arkadaşlar. Biliyorlar çünkü orada yabani hayvan olduğunu. Güle güle git. Uçtu ve gitti. Birazcık elimizi ısırdı ama olsun, o kadar da olur yani. Ellerimde çamur oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, yakalamak biraz sıkıntılı oldu. Ellerimi yıkayamadım hemen. Hayvanı serbest bırakmak istedim. Ve sizlere göstermek istedim. Bakın gidip orada durdu. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Elimden geldikçe doğanın böyle güzelliklerini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Tabi doğa böyle acımasız. Mecburen birbirini av-, avlayacaklar ki yaşayabilsinler. Mesela o e, gördüğümüz baykuş ya da kuğu kuşu olabilir. O kargaların yavrularını yiyor akşam, akşam olduğu zaman. Yani sabahları o kadar aktif olmadığı için bu sefer de kargalar onları avlıyorlar. Yani böyle sürekli bir döngü var. Bazen av olan bazen avcı oluyor. Değişik bir duygu. Değişik bir durum. Bizim saksağımız ağacın başına tünedi. İnşallah gider. Bir zarar görmeden gider. Kuşu tuttuğunuz zaman sıkmayın. Sıktığınız zaman hayvan iç organlarını patlatırsınız. Narin tutun. Bak elimi ısırdı ama hiç birazcık acıdı ama hala da acıyor ya. Ne şık gagası varmış ya. Sıkı. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Aa şurada bir şey gördüm. Dur. Ya yani tam bir belgesel çekiyoruz ya. Ha. Şimdi burada bir hayvan avlanıyor yoncanın içerisinde. Gidip ona yakından bakalım. Yani biz belgesele gitmiyoruz. Belgesel bize geliyor. Şu yoncanın içerisinde bir hayvan var. Siyah. Büyük ihtimalle bak bizim kuş geldi yine. Beni terk etmiyor ya. Git lan. Tam önümüzde bir av, e, bir avcı avını yakalamaya çalışıyor. İnşallah sansardır. Siyah yani kendisi. Yaklaşacağım biraz. Şu yoncanın içerisinde gidelim. Yanına gittim, haberi yok benden. Biraz yere eğileceğim. Ve onu izleyeceğim. Büyük ihtimalle sansar değil de borsuk da olabilir. Nasılsın canım? <laughs> Normal kedi. Yoncanın içerisinde fare avlıyor. Aa, kedinin bir gözü yok arkadaşlar. Bir gözü kör. Belki bizi fark etmiyor. Kedinin bir gözüne bakın, kör. Yazık ya. Ne, ne oldu acaba? Nasılsın canım? Biraz daha yakınlaşalım ki. Gözüne bakın. Yazık ya. Panter misin sen? Şşt, gel lan buraya. Bunlar arkadaşlar böyle doğada kala kala artık adapte olmuşlar. Ne oldu oğlum? Ne oldu bozuk? Bozuk. Ne oldu oğlum ha? Duruşun yeter aslan parçası. Burada arkadaşlar sansarlar falan çok oluyor. Ormanlık bir alan. Bozuk. Ne oldu aslanım? Evet, bozuğu çekelim. Çok heyecanlanıyor. Atlama oğlum üstümü batırdın ama ya. Çamur üstüm bak. Atlama üstüme oğlum. Bak çamur ama. Nereye peşindesin? Ben gidiyorum, sen burada gel. Tuhaf hareketler yapmaya devam et.